Erdek Ocaklar'dan herkese merhaba. Sizi müsilaj maalesef görüntüleriyle karşılıyorum burada. Bir iki hafta önce biliyorsunuz ocaklar şu ileride görülen yere kadar neredeyse müsilajla kaplıydı. Şu an yüzeysel olarak parça parça kıyılara vurmuş durumda. Denizin bir berraklığı var fakat müsilajlar da içinde mevcut. Yani deniz hiç de temiz görünmüyor maalesef. İnsanlar denize girmeye devam ediyor. Sezon daha yeni başlıyor. Girmeye de devam edecekler muhtemelen. Müsilaj muhtemelen çoğunlukla denizin dibine çökmüş durumdadır. Ama yani kıyıya vurmuş olanlar bile insanı tedirgin etmeye yetiyor. Ocaklar Erdek'in en çok tercih edilen tatil mekanlarından biri. Yaz sezonunda bütün plajlar doluyor neredeyse. Bu yıl nasıl bir görüntü olacak buralarda bilmiyoruz. Biz şu an girmeyi düşünmüyoruz denize şu haldeyken. Ocaklar hakkında merak edenler için de buradaki durumu bugün itibariyle paylaşmak istedim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.